Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, güncel dini meseleler serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız inşallah. Bildiğiniz üzere ibadet konuları üzerinden devam ediyorduk konu başlık olarak ve bu bölümümüzde konumuz hac ve hacla alakalı inşallah Teala sorulara da cevap vereceğiz kıymetli dostlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olmayı lütfen unutmayın dostlar. Tüm serilerimize ve bölümlerimize de videolar ve oynatma listeleri bölümünden kanalımızdan göz atmayı lütfen unutmayın dostlar. O halde hazırsanız hac bölümümüze ilk soru ile başlıyoruz. Sorumuz, İslam'ın beş esasından biri olan hac ibadeti günahların silinmesine sebep olur mu? El cevap, İbadetler içerisinde yalnız hac ibadeti değil, diğer ibadetler, hatta iyilikler ve büyük günahlardan sakınmak da günahlara kefarettir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Hud suresi yüz on dördüncü ayette şüphesiz iyilikler kötülükleri giderir buyrularak iyiliklerin kötülükleri sileceği, başka bir ifade ile günahlara kefaret olacağı bildirilmiştir. Şimdi sırasıyla ibadetlerin günahları sileceğine dair ayet ve hadisleri kısaca gözden geçirelim dostlar. İslam'ın beş esasından biri olan namaz ile ilgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Günde beş vakit namazı Allah Teala kullarına farz kılmıştır. Her kim bu beş vakit namazın abdestini güzel alır ve belirlenmiş vakitlerde ondan kılar, rükün, rükularını, secdelerini ve huşularını tam olarak yaparsa Allah Teala'nın o kimseyi affedeceğine dair sözü vardır. Kim böyle yapmazsa Allah Teala'nın o kimse hakkında verilmiş bir sözü yoktur. Dilerse onu bağışlar, dilerse ona azap eder.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün yanındakilere ne dersiniz? Birinizin kapısı önünde bir nehir bulunup da o kimse o nehirde günde beş defa yıkanırsa bedeninde kirden hiçbir şey kalır mı dedi. Ashab hiçbir kiri kalmaz diye cevap verdiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte beş vakit namaz da buna benzer. Allah Teala namaz sayesinde günahları siler buyurdu. Oruç ile ilgili olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kimse Ramazan'ın faziletine inanarak ve mükafatını umarak oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruluyor. Zekat ile ilgili olarak da Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Nitekim bu da Bakara suresi iki yüz yetmiş dördüncü ayette zikredilmektedir. Mallarını gece ve gündüz gizli ve açık hayra sarf edenler var ya, onların mükafatları Allah katındadır. Onlara korku yoktur. Üzüntü de çekmezler. Yine Bakara suresi iki yüz yetmişte eğer sadakaları, zekat ve benzeri hayırları açıktan verirseniz ne ala. Eğer onu fakirlere gizlice verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır. Allah bu sebeple sizin günahlarınızı örter, Allah yapmakta olduklarınızı bilir buyurulmaktadır. Haccın günahlara kefaret olduğu ilgili hadisi şeriflerin bir kısmı da şöyledir dostlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kim Allah için hac eder de hac esnasında kötü sözlerden ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa annesinin onu doğurduğu günkü gibi günahlarından arınmış olarak hacdan döner buyuruluyor. Ahmet İbni Hanbel'in İbni Abbas'tan rivayet ettiği bir hadisi şerifte şöyledir dostlar. Arefe günü falanca Fazıl İbni Abbas Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devesinin arkasına binmişti. Bu genç kadınlara bakıyordu. Peygamberimiz ise arkasından eliyle birkaç defa gencin yüzünü kadınlardan çevirdi. Genç yine kadınlara bakmaya başlayınca Peygamberimiz gence döndü ve kardeşimin oğlu, bir gün, bugün öyle bir gündür ki bugün de her kim kulağına, gözüne ve diline sahip olursa günahları bağışlanır buyurdu. İmam Malik'in Talha bin Ubeydullah bin Kurebz radıyallahu anh'tan Tahriç ettiği bir hadisi şerifte de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şeytan Arefe günü olduğundan daha çok küçülmüş, daha fazla iyilikten uzaklaşmış, daha ziyade hakir, zelil ve daha çok kinli ve öfkeli olarak başka hiçbir günde görülmemiştir. Bunun sebebi Allah'ın bugün de rahmetinin inmesi ve büyük günahlardan da vazgeçtiğini göstermesinden başka bir şey değildir demiştir. Görülüyor ki dostlar, farz olan ibadetler günahlara kefarettir. Ancak bu ibadetleri yapanların hangi günahlarının bağışlanacağı bildirilmemiştir. Bilindiği gibi günahlar iki kısımdır. Bir kısmı içki içmek gibi Allah'a karşı olup kul hakkıyla ilgisi olmayan günahlardır. Diğer bir kısmı da çalmak ve iftira etmek gibi insan hakkıyla ilgili olan günahlardır. Ayrıca günahlar büyük ve küçük olmak üzere iki kısımdır. Kur'an-ı Kerim'de büyük günahlardan sakınmanın diğer küçük günahları sileceği müjdelenmiştir. Nitekim şöyle buyurulmaktadır kıymetli dostlar. Nisa suresi otuz birinci ayeti kerimesinde. Eğer siz yasaklanan büyük günahlardan kaçınırsanız küçük günahlarınızı örteriz ve sizi değerli bir yere koyarız buyurulmaktadır. Ayrıca ibadetlerden namaz ve Ramazan ile ilgili hadis-i şeriflerden birinde de şöyle buyurulmuştur. Büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde beş vakit namaz, iki cuma ve iki Ramazan aralarındaki günahlara kefarettir buyurulmuştur. O halde gelelim hac ibadetine. Hadis alimleri haccın günahlardan arınmaya vesile olduğunu ifade eden hadis-i şerifleri açıklarken bu günahların Allah'a karşı işlenmiş günahlar olduğunu söylemişlerdir. Nitekim büyük hadis alimi İmam-ı Tirmizi bunu söyleyenlerdendir. Çünkü işlenen günah kul hakkı ile ilgili ise hak sahibine hakkı ödenmedikçe veya hak sahibinden helallik alınmadıkça yapılacak tevbe bile sahih ve makbul değildir. İslam alimlerinin büyük günahların ancak tevbe ile ortadan kalkacağında ittifak halinde olduklarını söylerler. Hanefi fıkıh alimlerinden olan İbni Nüceym El-Buhrur Raik adlı eserinde haccın kul hakları şöyle dursun. Allah'a karşı işlenen günahların bir kısmını bile yok etmesi kesin değildir. Hac Allah'a karşı işlenen günahları yok eder dendiği zaman malının zekatını ödemeyen kimsenin bu zekat borcu silinir demek değildir. Belki borcun zamanında ödenmeyip geciktirilmesi ile ilgili günahı yok eder demektir. Yoksa borç zimmetinden düşmez demiş. Evet, burada kul hakkının öneminden biraz söz edelim dostlar. Kul hakkı önemli haklardan birisidir. Bu hak ancak ödenmek veya sahibinden helallik alınmakla düşer. Üzerinde kul hakkı olduğu halde ölen kimse bu hakkını kıyamet gününde alacaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Haklar kıyamet gününde sahiplerine iade edilecektir. Hatta boynuzlu koyundan boynuzsuz koyunun öcü alınacaktır demiştir. Subhanallah. Hayber vakası gününde peygamberin ashabından bir cemaat geldiler ve falanca şehit, falanca şehittir dediler. Yine bir adamın yanından geçtiler, falan adam da şehittir dediler. Bunun üzerine peygamberimiz, hayır ben onu ganimetten çaldığı cübbe veya abaya bürünmüş olduğu halde cehennemde gördüm buyurdu. Peygamberimiz ashabına müflis kimdir bilir misiniz diye sordu. Onlar bizce müflis parası ve malı olmayan kimsedir dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise benim ümmetimin müflisi o kimsedir ki kıyamet gününde namaz, oruç ve zekatla gelir fakat şuna sövmüş, şuna iftira etmiş, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş ve şunu dövmüş. Bundan dolayı onun iyiliklerinden sözü edilen kişilerin her birine verilir. Üzerinde olan haklar ödenmeden iyilikleri tükenirse hak sahiplerinin günahları o kimseye yüklenir. Sonra o kimse cehenneme atılır. İşte gerçek müflis budur buyurmuştur. Dare Kutni'nin rivayetine göre Hazreti Ali radıyallahu anh da şöyle demiştir. Bir cenaze namazı kılınmak üzere getirildiğinde Peygamberimizin adeti ölünün geçmiş hayatının hiçbir safhasından sormaz, sadece borcunun olup olmadığını sorardı. Eğer borcu vardır cevabını alırsa namazını kılmaktan vazgeçer, borcu yoktur denilirse namazını kılardı.
Ashabtan Seleme bin El-Ekva radıyallahu anh diyor ki, biz bir kere Peygamberimizin huzurunda oturuyorduk. Bir cenaze getirildi. Cenaze sahipleri, ey Allah'ın Resulü, cenazemiz üzerine namaz kılsanız dediler. Peygamberimiz, ölünün borcu var mıdır diye sordu. Onlar, hayır yoktur diye cevap verdiler. Peygamberimiz bir dünyalık bıraktı mı diye sordu. Onlar ise hayır dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu cenaze üzerine namaz kıldı. Bir zaman sonra başka bir cenaze getirildi. Cenaze sahipleri, ey Allah'ın Resulü, cenazemiz üzerine namaz kılsanız dediler. Peygamberimiz ölünün borcu var mı diye sordu. Onlar evet var dediler. Peygamberimiz bir dünyalık bıraktı mı diye sordu. Onlar üç dinar bıraktı dediler. Peygamberimiz üzerine namaz kıldı. Sonra üçüncü bir cenaze getirildi ve ey Allah'ın Resulü, cenaze üzerine namaz kılsanız dediler. Peygamberimiz yine sordu. Bir dünyalık bıraktı mı? Onlar hayır diye cevap verdiler. Peygamberimiz ölü üzerinde borç var mı diye sordu. Onlar evet üç dinar dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz haydi arkadaşınıza siz namaz kılınız buyurdu da kendileri kılmak istemedi. Bunun üzerine Ebu Katade radıyallahu an, ey Allah'ın Resulü, cenaze üzerine lütfen namaz kıl. Onun borcu benim üzerimedir diyerek tefekkül etti, tekel, tekeffül etti. Bunun üzerine Peygamberimiz bu cenaze üzerine de namazı kılmıştır kıymetli dostlar. Pekala, bir sorumuz daha var. Borçlu ölen ve borcunu ödeyecek mal bırakmayan kimsenin cenaze namazı kılınmaz mı? El cevap. Borçlu ölen ve borcunu karşılayacak mal bırakmayan kimsenin cenaze namazı kılınır. Zaten Peygamberimizin borçlu ölen bir kimsenin cenaze namazını kılmaması İslam'ın ilk günlerinde vardı. Daha sonra İslam fütuhatı genişlediğinde Peygamberimiz borçlu olup da borcunu karşılayacak bir şey bırakmadan ölenlerin borçlarını kendileri öder, sonra da namazlarını kılardı. Nitekim Muhammed'in nefsi kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki yeryüzünde ne kadar mümin varsa ben onlara bütün insanlardan daha yakınım. Şimdi hanginiz bir borç veya yoksulluk bırakırsa onun velisi benim. Hanginiz mal bırakırsa kim olursa olsun o mal onun varislerinindir buyurmuştur. Borçlu olarak ölüp de borcunu karşılayacak bir şey bırakmayanların cenaze namazlarını Peygamberimizin kılmaması, İmkanı olan kimselerin de bu kardeşlerin borcunu ödeyerek borçlu olarak Allah'ın huzuruna gitmemesini sağlamak içindir aslında. Yoksa borçlu olarak ölen kimsenin cenaze namazının kılınmayacağı için değildir. Yani o namaz kılınır. Zaten Peygamberimiz siz kılın diyor. Bu da gösteriyor ki kul borcu çok önemlidir. Müminin bu konuda çok dikkatli olması ve böyle bir borçla Allah'ın huzuruna gitmemeye gayret etmesi gerekmektedir. Görülüyor ki ibadetler günahlara kefarettir. Yüce Allah emrettiği ibadetleri kendi rızasını kazanmak için yapan kullarını bağışlar. Şimdi gelelim sorunun cevabına. Kendisine farz olan hac ibadetini usulüne uygun olarak her çeşit kötü söz ve davranışlardan sakınarak yapmayı başaran kimsenin kul borcu ve zimmetindeki vacipler hariç diğer günahları bağışlanır. Esasen sonsuz rahmet ve mağfiret sahibi Allah Teala dilediği kulunun şirkten başka bütün günahlarını da bağışlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Şüphesiz ki Allah kendisine eş tanınmasını bağışlamaz, ondan başka günahları dileyeceği kimseler için bağışlar buyurulmuştur kıymetli dostlar. Evet güzel insanlar, bu bölümümüzde de elimizden geldiğince güncel dini meseleler serimizin bu bölümünde hac ibadetine ve sorulara cevap aramaya çalıştık. Kıymetli dostlarım, İnşallah Teala sizlere de e, en güzel cevap olmuştur. Aklınızda soru işaretleri varsa bunları da bir nebze de olsa giderebilmişizdir. Kıymetli dostlarım, ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olmayı lütfen unutmayın dostlar. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.